Sen taktın kafamı. Dünden beri başka bir taraftan düşünüyorum. Haklısın. Bu herif her türlü belaya bulaşmış. Bu kadar büyük oynayan bir adam. Nasıl oldu da basit bir adam yaralamadan içeriye girdi?
Niye değil mi? Hı? Ondan niye sıyıramamış? Etrafında beslediği onca çakal adam varken niye birisi suçu üstlenip girmedi de kendisi girdi yattı hapse değil mi? Büyük işlerin adamı çünkü. Öyle adam yaralamakta falan hapse girmek yakışır mı yani bir delikanlıya?
Güya hiç tanımadığı iki tane adamın kavgasını ayırırken olmuş bütün bunlar.
Yalana bak. Kavga yürüyormuş. Ulan o yaralı parmağı işemez be. Kimi kandırıyor?
Vallahi resmi kayıtlara göre öyle.
Adamları tanımıyormuş ha?
Yok komiser, bu işin içinde başka bir iş var. Belli.
Bütün pis işlerinde maşa kullanan herif eğer kendi eliyle bir tane adam yaraladıysa anla artık ne kadar gözü dönmüş. Karısı için kavga etmiştir belki. Belki birini korumak için. Olamaz mı?
Vallahi doğru söylüyorsun da. Görgü tanıklarının hepsi de orada tek başına olduğunu söylemiş.
O görgü tanıklarının kimler olduğu belli. Yanındaki çakalları.
Orası kesin.
O adam değil kavgaya ayırmak, yanında birisini keseler dönüp de bakmaz bile. O kesin birisi için kavga etmiştir ya. Dedim sana ya hanımı için ya sevgilisi için. Bilmiyorum ya da değer verdiği biri için kavga etmiştir. Ney?
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ha, yok ya boş verin, çok saçma.
Olsun, olsun, saçma olsun. Sen söyle yine de.
O kadar zaman onun yanında kaldım. Evde bir tane bile resim yoktu.
Bravo. Bravo. Şimdi olay çözüldü. Aferin sana.
Tekinoğlu Allah aşkına bir sus. Devam et sen.
Görmedim işte. Yani hiç kimsenin resmi yoktu evde. Garip değil mi? Yalnız bilgisayarında bir tane resim gördüm. O da tam resim sayılmaz ama... Ya bilmiyorum bu sizin için önemli bir detay mı ama... Bilgisayarında bir dosya vardı. Deniz diye kaydedilmiş. Ben de merak ettim, açtım. Dosyada sadece bir tane fotoğraf vardı. Onda da bir şey görünmüyordu. Sadece 3 çift ayak vardı. Böyle deniz kenarında bir yer, bir kadın, bir adam, bir de çocuğun ayakları görünüyordu, o kadar.
Çocuk.
Hı hı. Çocuğu ortalarına almışlar, ayaklarını uzatıp resmini çekmişler.
Sakladığına göre onun için önemli bir fotoğraf demek ki. Yani diyorsun ki evde hiç fotoğraf yoktu ama bir tek o dosyanın içindeki o fotoğraf vardı, öyle mi?
Hı.
Demek ki bu fotoğraf onun için değerli. Kimdi acaba o fotoğraftaki?
Karısıdır belki, diğeri de çocuğudur.
Deniz dedin değil mi sen bu dosyanın adını?
Hı hı. Deniz kenarında çekildiği için herhalde.
Tamam Simacığım. Sen biraz dinlen. Teşekkür ederim, sağ ol. Alo.
Kimi arıyorsun? Ne oldu?
Ne oldu dedim.
Ne? İçeri gir içeri. Gir içeri.
Alo Hasan. Ya Mecit'in kızıyla seyahat edecek bir kız vardı hani şu İngiliz vatandaşı. Kurye olduğundan şüphelendiğimiz, evet ha o. Ya iki bilet alınmış buna, biri İstanbul'a biri Londra'ya vardı ya oğlum. Ha onun bir dosyayı bul bana. Bak bakalım adı neymiş onun. Hadi acele et. Deniz Norton. Tamam Hasan'ım sağ ol. Hadi kolay gelsin. Deniz. Deniz. Lan Ferhat. Bir sırrın olduğunu biliyordum lan.
Ferhat'ın bir kızı mı var?
Ulan var ya. Eğer bir kızı varsa
Şşş. Tekinoğlu. Yavaş gel. Bir anlaşmamız var, unutma.